Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere kripto para madenciliği üzerinden kripto para kazanabileceğiniz RollerCoin sitesini ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağız. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizler de RollerCoin sitesini kullanıp hem yatırımlı hem de yatırımsız olarak kripto para kazanma şansına sahipsiniz. Hesap oluşturmak isterseniz linki açıklama kısmında olacaktır. Tıkladıktan sonra karşınıza böyle bir tane ekran gelecek. Bu ekranın hemen orta kısmında gördüğünüz Start Mining butonuna tıklarsanız yeni bir ekran üzerinden hesap oluşturabileceksiniz. Bu hesap oluşturma aşamasını hem Facebook hesabınızla hem de isterseniz e-mail ve şifre kombinasyonuyla kutucukları işaretleyip arkadaşlar robot bölüm kısmını geçerseniz Sign Up'la beraber oluşturmuş olacaksınız. Buradaki bıraktığınız e-mail adresiniz veya Facebook'a bağlı olan e-mail adresinize daha sonra arkadaşlar erişim sağlayıp hesaplarınıza yapacağınız kripto para çekimlerini onaylamanız gerekecek. O yüzden bu e-mail adreslerinize ulaşım sağladığınızdan emin olun. Buradan arkadaşlar hesaplarınız oluştuktan sonra yine hesaplarınıza giriş kısmını login kısmıyla yapabileceksiniz. Hem Facebook hesabınız üzerinden hem de isterseniz e-mail ve şifre kombinasyonuyla buradan hesaplarınıza ulaşım sağlayabileceksiniz. Ve hesabınıza giriş yaptığınızda buna benzer bir tane ekran karşınıza gelecektir. Bu ekran üzerinde gördüğünüz arkadaşlar tüm özellikleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Eğer herhangi bir sorunuz olursa hem yorumlar kısmından hem de açıklamalar kısmına bıraktığımız Telegram grup linkinden bizlere ulaşım sağlayabilirsiniz. Sol üst köşeden başlamak gerekirse burada arkadaşlar bakın bir tane cüzdan sembolü var. Buna tıkladığınızda hesabınız içerisinde bulunan kripto para birimlerine, onların çekim kısımlarına veyahut buraya yatırım kısımlarına ulaşım sağlayabileceksiniz. Hemen sağa doğru baktığımızda ana sayfa ki şu anda ekranda gördüğünüz butonları arkadaşlar bunu sağlayan. Daha sonrasında sağa doğru arkadaşlar eğer yatırım yapmak isterseniz, yani buradan arkadaşlar madenciler satın almak isterseniz burada da gördüğünüz arkadaşlar alışveriş arabasına tıklamanız yeterli olacaktır ki birazdan bunlardan bahsedeceğiz. Eğer hiçbir yatırım yapmak istemezseniz arkadaşlar sadece oyunlar oynayarak buradan madencilik güçleri toplayıp bu madencilik güçlerini sizler kripto para madenciliği üzerinden kripto para kazançları olarak kendinize çevirebilirsiniz. Ki bunlardan da bahsedeceğiz. Ve daha sonrasında arkadaşlar yine buradan satın alabileceğiniz bonuslu olaylar da olacaktır. Bunlardan da bahsedeceğiz. Ayrıca arkadaşlar sizler sisteme giriş yaptığınızda yeni gelen güncellemeyle beraber buradan arkadaşlar sizler deneyim puanları kazanacaksınız. Zaten her ana sayfaya giriş yaptığınızda arkadaşlar gün içerisinde orta kısımda bir tane sayfa açılacaktır. Ve oradan sizlerin toplaması gereken bazı deneyim puanları olacak. Ve bunlara ek olarak sizler yine oyun oynadıkça arkadaşlar ve sistem içerisindeki bazı sosyal medya hesaplarına ulaşım sağlayarak o linklere tıklayarak ki birazdan bunları göstereceğiz. Bu deneyim puanlarını ayrıca kazanabileceksiniz. Ki bu deneyim puanları arkadaşlar sizlere çok güzel bonuslar da getirecektir. Bunları da yine bu videonun devamı olan gelecekteki videolarla sizlerle deva-, detaylı bir şekilde paylaşacağız. Bunu da bir köşeye yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalı aktif bir şekilde takip etmeniz gerekiyor bu konulara erişim sağlayabilmeniz için. Buradan arkadaşlar isterseniz devam edelim. Sol köşeye geldiğinizde bakın elektrik kısmı var. Elektrik kısmı için sizler arkadaşlar burada aktif bir şekilde hesap içerisinde işlem yapmanız gerekiyor ki eğer madenciler satın alıp sizler de burada gördüğünüz gibi ekran içerisinde raflara madenciler yerleştirirseniz elektrik kısmını arkadaşlar her beş günde bir recharge butonuna tıklayarak aktif hale getirmeniz gerekiyor.
Her gün arkadaşlar sizler eğer sisteme uğramazsanız buradaki gördüğünüz bir tane yatay çizgi yok olacaktır ve beşinci günün sonunda eğer sisteme girip recharge butonuna tıklamazsanız, ki sadece bu opsiyon madencilik, yani madencilik makineleri satın alanlar için geçerli. Eğer sizler yatırım yapmadan sadece oyunlar kısmından madencilik güçleri kasıp bunları kripto paralara çeviriyorsanız sizler için önemli bir kısım değil. Madenci satın alıyorsanız her beş günde bir arkadaşlar sisteme girip bunu recharge butonuna tıklayarak tekrardan doldurmanız gerekiyor. Bu gerçekten çok önemli. Buradan aşağı doğru indiğinizde My Power kısmı var arkadaşlar ve buradan Network Power kısmı var. Sizler madencilik güçlerinizi buradan gördüğünüz herhangi bir kripto para birimi üzerine aktarabilirsiniz. Veyahut arkadaşlar yüzde yüz olmak üzere Split Power dediğinizde yeni bir ekran açılacaktır. Seçeceğiniz herhangi bir kripto para birimi üzerine arkadaşlar isterseniz yüzde yirmi, yüzde yirmi, yüzde yirmi olarak da bunu paylaştırabilirsiniz. Bizler bakın gördüğünüz gibi Binance Coin üzerinden yüzde yüzünü kullanıyoruz ve buradan sadece hesabımızda bulunan madencilik gücünü kullanıp Binance Coin kasıyoruz. Buradan arkadaşlar bakın Bitcoin'i seçerseniz Bitcoin üzerinden üretimleri sizlere göstermeyecektir. Bakın sıfır sat diyor. Bu blok başına bizler için düşen Bitcoin miktarı. Eğer bizler Binance Coin'i seçersek, ki zaten bizler Binance Coin'i madenciliği yapıyoruz. Burada ortalama ne kadar Binance Coin kazandığımızı da görebilirsiniz. Block Reward'a da tıklarsanız zaten bunu arkadaşlar detaylı bir şekilde göreceksiniz. Eğer seçili bir coin'iniz varsa bunu bir coin üzerinden, eğer çok coin üzerinden madencilik yapıyorsanız bunu da çok coin üzerinden görmeye başlayacaksınız. Burada arkadaşlar Event Pass kısmı var ve sezon iki olarak geçiyor ki birazdan bundan bahsedeceğim. Az önce bahsettiğim her sisteme giriş yaptığınızda ana sayfaya geldiğinizde bir kutucuk açılacak demiştim. Bunda arkadaşlar ikinci sezonun içerisindeyiz şu anda ve sizler buradan mükemmel güçler kazanabilirsiniz. Veyahut arkadaşlar hiç uğraşmadan da bu güçleri direkt satın alabilirsiniz. Paketleri satın alarak da açabilirsiniz. Şu anda arkadaşlar kırk üç günlük bir periyodu varmış. Şu anda ikinci sezon içerisindeyiz ki birazdan da bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Sizler arkadaşlar deneyim puanları topladıkça sizler levelleriniz artacak ve levelleriniz arttıkça da buradaki paketler sizlere otomatikman açılmış olacak. İsterseniz bu kısımlara geçmeden önce sizlere madencileri nasıl satın alabileceğinizi göstermek isteriz ki şu anda arkadaşlar sezon içerisinde sizler aslında madencileri daha uygun miktara, daha güçlü yani madencileri daha uygun fiyatlara satın alabilirsiniz. Buradan arkadaşlar buradaki yani alışveriş arabasına tıkladığınızda karşınıza böyle bir tane ekran gelecektir. Burada arkadaşlar hem Event Pass kısmı var ki arkadaşlar bu çok çok önemli. Buradan arkadaşlar sizler az önce dediğim şekilde günün içerisinde e, deneyim puanları topluyorsunuz. O deneyim puanları arkadaşlar bakın şu anda level ikideyiz. Eğer bizler level ikiyi açarsak bizlere yirmi tane R L T coin de verilecektir. Ve sistem içerisinde arkadaşlar sizler bir şey satın almak istiyorsanız R L T coin'e sahip olmak zorundasınız. İsterseniz biraz buradan bahsedelim ve R L T coin'i nasıl satın alabileceğinizi cüzdan kısmından sizlere aktarmaya çalışacağız.
Buradan arkadaşlar bazen hani aktif satışlar oluyor ki bu satışlar indirimli satışlar arkadaşlar. Ve şu anda Event Pass kısmından aslında sizler yine bu gördüğünüz güçlü şekilli madencilere de ulaşım sağlayabilirsiniz. Sadece arkadaşlar sistem içerisinde oyun oynayarak dahi buradaki deneyim puanlarını kasmanız çok hani e, muhtemeldir. İsterseniz biraz örnek verelim. Event Pass kısmına geldiğinizde mesela diyor ki arkadaşlar kırk tane Token Blaster token hani oyununu oynadığınızda Games kısmından arkadaşlar sizler burada gördüğünüz gibi Do It butonuna tıkladığınızda burada arkadaşlar sizler on beş tane deneyim puanı kazanmış olacaksınız. Ve burada arkadaşlar her hafta bakın bu yenileniyor. üç saat içerisinde tekrardan yenilenecekmiş. yedi gün içerisinde tekrardan yenileniyor arkadaşlar. Her yedi günde bir. Ve sizler buradaki sadece sosyal medya hesaplarının linklerine tıklayarak dahi beşer puan gördüğünüz gibi arkadaşlar deneyim puanlarını kazanmış olacaksınız. Ve referans gösterirseniz mesela buradan arkadaşlar tekrardan kırk puan ve sonrasında arkadaşlar yine pardon buradan mesela kırk tane R L T harcarsanız kırk tane puan kazanıyorsunuz. Referans gösterirseniz o hafta içerisinde arkadaşlar on beş puan ve bütün her şeyi tamamlarsanız arkadaşlar bakın burada da gördüğünüz gibi altmış puan ekstra olarak kazanacaksınız. Ve bu puanlar sizlerin arkadaşlar levellerini arttıracaktır. Reward kısmına yani hediye kısmına geldiğinizde de levelleriniz arttıkça arkadaşlar neler kazanacağınızı da burada aktif bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar sezona bağlı olarak. Ve bakın burada üç yüz elli bin G S'lik bir madencilik gücüne sahip olan madencileri dahi arkadaşlar sizler buradan erişim sağlayabilirsiniz. Veyahut isterseniz arkadaşlar direkt Upgrade Event Pass derseniz sizler de buradan ödeyebileceğiniz miktarlarla direkt buradaki madencileri de erişim sağlayabileceksiniz. Bu da çok önemli bir kısım arkadaşlar eğer uğraşmak istemiyorsanız. Ki şu anda sezon iki içerisindesiniz. Hatta bunları YouTube videoları üzerinden sizler detaylı bir şekilde inceleyebileceksiniz. İsterseniz bir de miner kısmından bahsedelim. Sizler arkadaşlar buradan madencilerde satın alabileceksiniz. Bu madencileri hem buradaki Buy Miner butonuna tıkladıktan sonra eğer hesabınızda biriken miktarda arkadaşlar R L T varsa hem bu R L T'leri madencilikle de kazanabilirsiniz. Buraya Bitcoin altcoin'ler üzerinden yatırım yapıp R L T de satın alabilirsiniz ki birazdan bunları göstereceğiz. Eğer hesabınızda R L T varsa tıkladıktan sonra arkadaşlar direkt bakın burada Buy R L T derseniz zaten veyahut Bitcoin üzerinden de satın alabilirsiniz arkadaşlar. Direkt bakın hesabınızda eğer R L T yoksa. Mesela burada hesabımızda arkadaşlar mesela biraz R L T var. Buradaki Buy Miner derseniz hesabınızda varsa zaten direkt bunun emrini onaylıyor musunuz? Tekrardan bir tane soru sorulacak. Eğer onaylarsanız arkadaşlar bu madenci hesabınıza geçmiş olacak. Madenciyi satın aldıktan sonra arkadaşlar tabi madencileri yerleştirmeniz gereken raflarınız olmak zorunda. Rafları da çok cüzi miktarları satın alabilirsiniz. Unutmayın, önce rafı satın almak zorundasınız. Sonra madencileri satın almak zorundasınız. Madenciyi ve rafı satın aldınız arkadaşlar. Ana sayfaya geri dönün. Hemen ana sayfanın altında items kısmı var. Buraya tıklayıp önce rafı sürükleyip bırakın. Daha sonra arkadaşlar rafı seçtikten sonra da zaten buraya geldiğinizde madenciyi tutup rafın üzerine bırakmanız yeterli olacaktır. Ve buradaki herhangi bir tane madenciyi arkadaşlar tekrardan bakın buradaki madenciyi hani item kısmına tekrardan geri attık. Bakın item kısmında bulunuyor. Tekrardan bunu sürükleyip arkadaşlar bakın şöyle tutup sürükleyip raf üzerine tekrardan bırakabilirsiniz.
Burada madencileriniz veya madencilik güçleriniz ne kadar çoksa sizler de arkadaşlar burada gördüğünüz levellere sahip olabilirsiniz. Mesela şu anda aktif oyun içerisinde bir milyon altı yüz elli bin üzerinde kullanıcı var ve bizler arkadaşlar beş yüz kırk altıncı sıradayız. Hatta arkadaşlar şöyle söyleyebilirim. Türkiye içerisinde bu RollerCoin'i tanıtan ilk YouTube kanalları içerisinde hatta belki de birinci de olabiliriz. İlk YouTube kanalı da olabiliriz. Bunu tekrardan hatırlatmış olalım. Gelelim arkadaşlar buradaki Games kısmına. Sizler de az önce söylediğim gibi hem buradan oyun oynayıp arkadaşlar gün içerisinde boş vakitlerinizi değerlendirip buradan kripto para madencilik güçleri kazanıp kripto para madenciliği üzerinden kazanç elde edebilirsiniz. Buradaki arkadaşlar her oyunu bitirdiğinizde ve oyunları oynadıkça oyunların da levelleri artacaktır. Leveller arttıkça da sizler buradan daha yüksek oranlarda madencilik güçleri kazanabileceksiniz. Az önce gösterdiğim gibi farklı oyunlar arkadaşlar farklı miktarlarda oynadığınızda hem de deneyim puanları kazanıp levellerinizi arkadaşlar buradaki sezon iki içerisinde de arttırıp direkt farklı bonusları da otomatikman ulaşım sağlayabileceksiniz. Bu şekilde arkadaşlar siteyi değerlendirebilirsiniz. Sonraki butona tekrar tıkladığımızda arkadaşlar burada da Marketplace olarak sizlerin de daha sonra elinizde bulunan madencileri de arkadaşlar satabileceğiniz, geliştirebileceğiniz kısımlarda olacaktır. Bunu da arkadaşlar çok yakın bir zamanda aktif, aktifleştireceklerini düşünüyoruz. Umarım arkadaşlar hızlı bir şekilde işlemleri de buradan gerçekleştirebiliriz. Tekrardan ana sayfa kısmına gelelim arkadaşlar ve peki biz buradan hani yatırımları yapabileceğiz, yatırımlarla kazançlar sağlayabileceğiz. R L T Coin kullanmamız gerekiyor. R L T Coin'ler arkadaşlar cüzdan kısmına hemen tıkladıktan sonra erişim sağlayabileceksiniz. Hesabınızda Bitcoin veya altcoin'ler üzerinden birikim varsa arkadaşlar bunu kullanıp R L T Coin satın alabilirsiniz. Mesela sallıyorum arkadaşlar, hepimizin ortak düşüncesi Bitcoin üzerinden buraya yatırım yapmak istiyorsunuz. Gönderim yapmanız gereken minimum miktar arkadaşlar deposit kısmına tıklarsanız sadece size ait olacak bir cüzdan adresi oluşacaktır. Copy address derseniz arkadaşlar bunu alıcı kısmına bıraktığınızda minimum göndermeniz gereken miktar arkadaşlar bu. Gönderdikten sonra hesaplarınız arkadaşlar birkaç onaydan sonra gönderilmiş olacak. Bunları da arkadaşlar satın alabileceğiniz kripto para borsalarının linklerini de yine açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bizlere referans göstermek isterseniz. Buradan arkadaşlar yaptığımız çekimleri de zaten kanal içerisinde bizleri takip ediyorsanız birçok video içerisinde arkadaşlar sizlerle paylaştık ve şu anda da arkadaşlar listesini kabarık bir şekilde görebilirsiniz. Buradan sizler çekim yaparken arkadaşlar yapmanız gereken şey, buradan çekim yaparken göndermek istediğiniz cüzdan adresini buraya yazmanız, yani kopyalamanız gerekiyor. Kutucuğu işaretleyip çekmek istediğiniz minimum miktar arkadaşlar bakın şunun üzerinde olmak zorunda. Buraya bıraktıktan sonra yazdıktan sonra confirm derseniz buradan hesap oluştururken kullandığınız Facebook hesabınızı bağlı olduğu e-mail adresi veyahut e-maili direkt kullanırsanız e-mail adresinize onaylamanız gereken bir onay linki gönderilecek ve o linke ilk otuz dakika içerisinde tıklamak zorundasınız. Tıklamazsanız ne olur? Hesabınızdan çekim yapmaya çalıştığınız miktar hesaplarınıza geri yatırılmış olur ve şöyle bir uyarıyı arkadaşlar görmeye başlarsınız.
Bir sıkıntı yaşamazsınız. Sadece arkadaşlar çekimleriniz gerçekleştirilmez. Sadece hiç, hiçbir miktarda kaybetmezsiniz. Hiçbir çekim işlem ücreti yok arkadaşlar. Sadece Ethereum üzerinden var. Ethereum'un da tek sebebi Ethereum blockchain'i kullandığı için Ethereum işlem ücretleri blockchain tarafından yayınlanıyor. Eğer sizler buraya arkadaşlar daha düşük miktarlarda işlem ücretleri ödeyip kripto para aktarmak isterseniz Binance Coin'de şu anda aktif değil arkadaşlar. Dogecoin üzerinden gönderim yapabilirsiniz. Dediğim gibi deposit ile beraber cüzdanı kullanıp buraya kripto para aktarabilirsiniz. Minimum yatırım miktarı arkadaşlar veyahut minimum deposit miktarı gördüğünüz gibi otuz Doge olarak geçmekte. Bunu da tekrardan sizlere hatırlatmış olalım. Buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar yine ana sayfaya dönebilirsiniz. Dediğim gibi sistemi arkadaşlar aktif şekilde kullanabilirsiniz. Çevrenizdeki insanları sisteme dahil edebilirsiniz. Referans programları var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel kazançlar sağlayabileceğiniz referans programları var. Bunu da buradan değerlendirmeyi unutmayın. Referansınız yapacağınız tüm kazançlar arkadaşlar yüzde yirmi beş ile yüzde on beş arasında değişecektir. Bu da gerçekten çok önemli bir konu arkadaşlar. Sisteme çevrenizde bulunan arkadaşlarınıza, aile dostlarınıza dahil edebileceksiniz. Ve bununla beraber inanıyoruz ki birçok konuyu size en başından beri aktarmaya, basit bir şekilde anlatmaya çalıştık. Dediğim gibi eğer herhangi bir sorunuz varsa hem yorumlar kısmından hem de açıklama kısmına bırakacağımız Telegram grup linkinden bizlere ulaşım sağlayabilirsiniz. Sizlerden gelecek sorularla beraber arkadaşlar sonraki videoları spesifik konular hakkında daha detaylı bir şekilde anlatımla sizlere aktarmaya çalışacağız. Bizleri arkadaşlar takip etmeyi unutmayın destekleriniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.